Evet, şimdi dönelim.
Ne güzel söyledin.
<laughs> Dönelim. Ben burada bir sürü şey yapacağım.
Ay ne?
Çenem düştü mü biliyorsunuz, çok seviyorum konuşmayı. Ama hem konuşup hem yapacağım. Ekmek, tereyağlı ballı, çıtır çıtır.
Ama hep böyle hamurlar mamurlar ne olacak?
Ekmek hemen notlarım arasında bakıyorum.
Bugünlük böyle.
Evet, hazır.
Evet, ekmek malzemelerimi alıyorum.
Evet, okuyucu olarak ben Nermin Hanım yaparken ben de buradan malzemelerimizi sayayım.
Buyurun efendim. Fırın ekmeği.
Fırın ekmeği bugün ikinci sıradaki yemeğimiz.
Evet.
1 su bardağı süt, 1 su bardağı ılık su, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı kuru maya veya yarım paket yaş maya, 5-6 su bardağı un, üzeri içinde tekrar su kullanılıyor herhalde, değil mi?
Evet. Evet. Kuru maya. Tamam. Aynen öyle. Şimdi özellikle ılık diyoruz. Hamur işlerinde hanımların hep korkulu rüyasıdır. Kabarmazsa, mayalanmazsa ben ne yapacağım?
Keke de aynı şey geçer değil mi?
Evet evet. Bir de çok böyle bazen hamurlarınız ister istemez böyle maya kokuyor ya, onu da sevmiyoruz.
Ay evet. O neden olur?
Ağır maya kokusu.
Sıcak olursa olur o da.
Onu da şimdi hamurumu söndürürken göstereceğim. Bir havasını almamız gerekiyor hamuru mayaladıktan sonra ki o fazla kokusu gitsin.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bir de yumuşak hamur yapsınlar.
Evet.
Sert hamurlar hiçbir zaman amacına ulaşmaz. Bunu baştan söyleyeyim. Mesela sürekli benden gelebilirsiniz.
Bakalım seyredelim.
Sürekli benden un ölçüsü istiyorlar ama ben ısrarla un ölçüsü vermiyorum.
Tabii göz kararı, görerek karar vermek gerekiyor.
Çünkü evet, yani mesela 200 milimlik diyoruz ama yine bardak oyunu olabiliyor ya da unun su çekme ayarı biraz daha az fazla olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden her zaman temkinli olmak iyidir. Bir de tabii ki aşkla yapmak lazım.
Çok doğru. Katılıyorum buna.
Yemeğin lezzetini veren tabii ki aşktır yani.
Besmeleyle başladın mı, değil mi? Ne güzel.
Bu aşkı böyle hissedeceksiniz hamuru yoğururken. Hatta şöyle ben bazen takipçilerimle de paylaşırken sosyal medyada diyorum ki kendilerine, sinirlendiniz mi? Stres mi atacaksınız? Gelin bir poğaça yapın çocuğunuza, bir kek çırpın. O ev koksun, anne koksun.
Doğru, doğru.
Çocuklar okuldan geldiğinde, şimdi tabii pandemi var inşallah ilerleyen dönemlerde. <laughs> Çocuklar eve girdiğinde hatırlar mısın böyle anne keki koktuğunda o mutluluk.
Mis gibi ya. Ay hatırlamaz mıyım? Ay bayılırım. Bir de ne güzel yerdik, kilo da almazdık. Onu da hatırlıyorum.
Çıkıyorduk bahçede top oynuyorduk.
<laughs> Koca koca tepsiyi yediğimi hatırlıyorum.
Umut Hanımcığım top oynuyorduk.
Ya ya sokaklardaydık evet.
Yani ben erkek çocuğu gibi büyüdüm.
Ben de öyle.
Hep öyle diyorum, 3 tane erkek içerisinde tek kız olunca onlar top oynuyordu, ben top oynuyordum.
Ay, haliyle.
Benim Barbie bebeğim olduğunu hatırlamıyorum. Annem de almıyordu sağ olsun. Biraz <laughs> tutardı. Buradan şimdi bana kızacak, gene söyledi. <laughs> Yani böyle güzelce bakın yavaş yavaş kıvamımızı tutturuyoruz.
Olsun. Ay harika. Evet tabii tabii. Bir anda boca edip ondan sonra katır katır bir şey olmaması için.
Evet yapılıyor. O yüzden afola.
Şimdi hamur yoğurmanın püf noktası her zaman elinizin şu kısmını kullanmanız gerekiyor.
Evet, ben altı aldım bu arada. Ama üstü bayağı kızarmış.
Süpersin.
Siz de bakın.
Tamam.
Bu arada
Yo yo, iyice kızarsın, daha
Birkaç dakika daha dursun, kapatalım.
soru da şeye gitti ama.
güzel olur.
Ha evet, ne oldu böyle? <laughs>
Şu ekmeği bir hemen şey yapayım.
Ekmeği anlatalım.
Şöyle bakın. Bunda birazcık ekmeği katlayarak yoğurmak gerekiyor.
Hmm.
Bu da teyzenin verdiği taktikler mi?
Yok.
Annenizin.
Bunları ben öğrendim.
Çok iyi.
Kursa mı gittiniz? Ne yaptınız?
Tabii tabii, temel aşçılık eğitimi aldım.
Ha öyle bir şey duydum sanki.
Ben eğitmen şeflikte yapıyorum.
Hmm. Harika.
Güzel ya, ne güzel.
Üniversitelerde.
Ay bravo ya. Üç çocukla beraber hakikaten büyük başarı.
Şöyle hep katlayarak yoğuruyoruz farkındaysanız.
Hı.
Çünkü ekmeğin içinde bu gözeneklerin olması gerekiyor. Kabar kabar.
Bu sayede mi oluyor? Ha.
Aynen.
Aralara hava sıkıştırıyoruz yani.
Evet. Bence şu an gayet iyi. Hemen bunu alıyorum kenara. Ve çok güzel kabarmış balon balon bir hamur çıkarıyorum.
Of. Hakikaten ya. Ekip çok şanslı ekip.
Bakın 5 dakika içerisinde <laughs> mayalanmış bir hamurum oldu efendim. Şimdi hemen açıyorum. İşte maya kokusu diyoruz ya Umut Hanımcığım.
Ben her gün
Gelmedi değil mi şimdi?
Şimdi maya kokusu gelmeyecek. Ne yapacağız ama?
Nasıl kabarmış? Of maşallah.
Bunu yaparken şöyle bakın.
Kapat onu, kapat.
Şöyle. Bu bir bakın koku çıkıyor şu an baloncuklarda. İçine hapsolan bayağı bir maya kokusu geldi.
Evet.
Bunu böyle alıyorum. Çok fazla ezmeyelim.
Hmm.
Mayasını da düşürmeyelim. Çok hafif ekmek olduğu için yağ istiyorum.
Ya.
Şöyle elimden kayıyor ve şöyle alıyorum.
Oldu mu acaba o istersen?
2 tane fırın ekmeği böyle kabarmış, ortası çizik.
ben bakıyorum.
Muhteşem bir fırın ekmeği geliyor efendim az sonra.
Tereyağıyla. Bayılırım.
Ya Rabbimin vermiş olduğu her şeye şükürler olsun.
Beyaz peynir, tereyağı. Nimetler.
Biz çok şanslıyız gerçekten.
Çok.
Ne kadar şükretsek az.
Gerçekten.
O yüzden şükür hep dilimizde olmalı diye düşünüyorum. Evet şöyle. Bu birinci ekmeğim. Bu da şimdi ikinci fırın ekmeğim. Bakın böyle içe doğru katlıyorum.
Hı hı.
Özellikle şu kısmının pürüzsüz olmasını istiyorum çünkü.
Alta doğru.
Hı hı. Sizler de yapabilirsiniz.
Vallahi ben seyrettim ama o hamuru
Tarifleri vereceğim size.
Alacağım zaten buradan bunları.
nasıl çıkartacağız onu merak ediyorum.
Çalacağım ben.
Aynen, bunları siz alın.
Çalacağım o tarifleri.
Yani onu.
Oktay onları al hayatım sen.
Ondan sonra şimdi aldık.
Evet.
Şu şekilde bakın. Birazcık yağlayacağım. Şöyle bismillah. Şöyle bakın.
Hı.
Açıyorum.
Hı.
Şöyle katlıyorum buradan.
Evet.
Şuradan gene katlıyorum.
Mükemmel.
Nereye koyacağız onları?
Altta fırın tepsim var. Pişirme kağıdı üzerinde.
Bakayım. Heh.
Şöyle bakın. Bakın. Oy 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 oy.
Hmm.
Balon balon fırın ekmeği yapıyoruz efendim.
Ay maşallah.
Evet, bugün herkesin evinde, özellikle sokağa çıkamayanlar varsa bakın.
Onu istersen kapat.
Kapatmam.
Bakın.
Kapatacağım ben.
Şimdi buna son bir rütüş yapacağız.
O riski atamazdım bu böreği bir şeye.
Üzerini bir çizeceğiz.
Tamam bitti.
Çok güzel gözüküyor.
Bu da mı acaba? Açmamız mı gerekiyor?
Evet.
Bu arada biz
Börek bayağı bir ilgi.
Böreği kapattık biz korktuk da yanar diye yiyemeyiz diye korkuyoruz.
Tamam.
yani
Ya yerim sizi. Vallahi çok güzel kızarmış. Bakayım mı?
ben
Ya sen bu işi biliyorsun ya.
ya vay fırıncıyım ya ben <laughs> vallahi billahi.
Sen fırıncı ustası mıydınız ya? <laughs> Vallahi fırıncı ustası gibi.
Tam istediğimiz gibi oldu ha, kızarmış.
Süper. Harikasın.
Ha çekiliyor.
Dur kapat da şey olmasın.
Dur nereye çekeyim ben?
Üstüm başım un oldu.
Çıkartayım mı ben ya? Güzel çekilsin şuraya bir yere görseli değil mi?
Şuraya direkt getirebilirsiniz.
Hadi getir bakalım.
Evet, boşnak böreği geliyor efendim.
Düşürme de.
Çıtırdamasıyla az sonra ekranların güzeli.
Of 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 of.
Oktay Usta'dan hop.
<laughs>
Buyurun.
Harikasın.
Ay.
Oy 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 oy. Şimdi çıtırtıyı da
Maşallah.
Evet.
göstereceğim. Şunu gene göstereyim.
İnşallah.
Şu şekilde bakın havayı içine hapsediyorum hamurumun.
Fırını kapatalım da havası soğumaz.
Ve bu şekilde ucuna bir sivrilik veriyorum. Ve gördüğünüz gibi hazır.
Üstüne bir şey sürülmüyor mu bunun şimdi?
Süreceğiz.
Heh. Buna da yağ süreceğiz herhalde.
Üzerinde de hani böyle fırından aldığımız ekmeklerin üstünde böyle biraz un gibi bir şeyler oluyor ya, beyaz.
Ha ha, nedir o?
Onu şimdi böyle sağlayacağız. Bakın şöyle suyu veriyoruz.
Ha. Üstüne un mu serpeceksin?
Aynen. Şöyle suyumuzu verdik. Bol su olsun. Çünkü pişerken de zemine su koyacağım.
Kuruyor. Hı.
Bunlar püf noktaları arkadaşlar.
Hı.
Çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok güzel ya bunu.
Şöyle.
Hı.
Şöyle. Çok hafif.
Vay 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 vay.
Bu da işin şov kısmı. Ekmeğimizin üstü muhteşem. Çiziğimizi ortadan atalım bence bugün.
Çiziklerimizi. Olur.
Şöyle bir çizik.
Klasik mi?
Kabar kabar pişsin. Aynen klasik fırın ekmeği dedik. Şöyle. Of of of.
Şahane oldu be.
Ve bakın çok kolay, şipşak.
Hı. Böyle açılacak.
Hamurumuz mayalandıktan sonra yaklaşık 5 dakika içerisinde muhteşem fırın ekmeği yapıyoruz. Mutfakta unlanmak güzeldir efendim. Bir 10 dakika kadar daha tepsi mayası yapıyoruz. Sonrasında da evet
Alayım mı?
10 dakika bekleyecekmiş.
<laughs> aynen bir 10 dakika kenarda.
Heh.
Çok iyi. Ha dur, bekleyecek mi?
Ha, şurada şunun üstüne koyabiliriz.
Tamam.
Zaten fırını açmadık.
Serpil Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.